Herkese merhaba. Bu videomda yine bir önceki videoma benzer bir çalışma yapacağız. Trapez mil üzerindeki boşluğu daha doğru bir sistem üzerinde göstermek istiyorum. Buradaki daha önceki videodan hatırladığınız mekanizmayı 3 boyutlu yazıcı kartımızla kontrol edeceğiz. Üzerindeki boşluğu ölçeceğiz ve bu boşluğu bilyalı mil ile kıyaslayacağız. Trapez milde mi daha fazla boşluk var, bilyalı milde mi daha fazla boşluk var diye. Bu çalışmamı masamın bu tarafında yapacağım. Küçük bir alan. Masamızın diğer tarafı biraz bu aralar dolu. 1-2 haftadır 3 boyutlu yazıcımın üzerinde çalışıyorum. Elektrik kesintisinden sonraki ateşleme sistemini düzenliyorum diyebilirim. Bundan sonra 3 boyutlu yazıcı sahipleri elektrik kesintisiyle ilgili fobilerini biraz daha azaltacaktır diyebilirim. İleriki zamanlarda yine bu çalışmamla ilgili detaylı bir video olacak. Şimdi hemen bir önceki düzeneye dönelim. Şimdi buraya tekrar döndüğümüzde sizlere göstermek istediğim iki şey var. Bunlardan bir tanesi buradaki sistemimizin ne kadar doğru bir şekilde kartımızdan gelen sinyallere cevap verebildiği. Bir diğeri ise daha önceki videoda da incelediğimiz backlash, yani buradaki dişli mil ile üzerindeki somun arasındaki boşluğumuz. Bu ikisini göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle yapacağız. Panelimizden 5 mm boyunca mekanizmamızı hareket ettireceğiz ve 5 mm'yi buradan ölçeceğiz komparatör saatimizden. Salgı komparatörünü çıkarıp yerine normal bir komparatör taktım. Bu burada daha uygun olacaktır. Şimdi hemen sıfırlama işlemimizi yapalım. Şu an sıfır gibi gözüküyor. Şimdi 5 mm boyunca bakın burada panelden 1 milimetreyi tamamladığımızda bakın bir çizgi fazladan ileriye gitti. Normalde tam sıfırda durması gerekiyordu. Buradaki her bir çizgi arası 0.01 milimetredir. Buradan 10'a kadar olan kısım da 0.1 milimetredir. Yani bizim hareket mesafemiz.
Bakın 5 milimetre boyunca hareket ettirdiğimde yaklaşık olarak 5 çizgi, 4-5 çizgi fazladan ileriye gitti. Yani 0.004 ya da 5 milimetre hatalı hareket ediyor buradaki mekanizmamız. Şimdi bu tür hataları yazılım üzerinden düzeltebiliyoruz. Orada bir rakam var, steps bölü milimetre. Bu mekanizmamızın ne kadar uzağa gideceğini bize bildiriyor. Buradaki dişlilere göre hesaplanıyor. Bir tur döndüğünde milimiz ne kadar uzağa gidiyorsa işte step motor sürücümüzün mikro step ayarıyla birlikte hesaplanıp oraya o rakam giriliyor. Ufak tefek oynamalarla buradaki problem çözülür. Fakat ben o rakamı bu trapez milimizin hesabına göre girdim. Yine diğer bilyalı milimizde de aynen hesaba göre gireceğim ve ikisi arasında nasıl bir fark oluşacak onu göstereceğim. Şimdi hemen asıl konuya gelelim. Yani boşluğa, backlash'e gelelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle biraz tek yönde hareket ettireceğim bunu. Bakın bu tarafa doğru hareket ettiriyorum. Sıfırlayalım. Bakın hep böyle hareket ettirmiştim. Şimdi tam tersi hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi bir çizgi gerisinde kaldı. 0.01 milimetrelik bir boşluk var. Bir daha yapıyorum. Bakın 80'in çok az önünde. İleriye gidip geriye geldiğimde tekrardan 80'in çok az önüne gelmesi gerekiyor. Gidiyorum, geliyorum. Bakın bu sefer 80'in bu tarafta önünde kaldı. Yani az önce de dediğimiz gibi 0.01 milimetrelik bir boşluk var. Bu da çok güzel bir değer. Tabii ne için? Şurada görmüş olduğunuz şu sıkmalı plastik somun için. Bu değer şu pirinç somunda çok daha yüksekti. Bir önceki videomuzda daha basit bir deneyle bunu gözlemlemiştik. Şimdi hadi bu iki çalışmayı bilyalı milimiz üzerinde yapalım. Evet, şimdi az önce yaptığımızı buradaki bilyalı milde de yapacağız. 5 milimetre boyunca geriye doğru saralım.
Yine 1 milimetre sonunda burada da bir fazlalık oluştu. Bakın gördüğünüz gibi yine 5 milimetre hareket ettirdikten sonra geldiğimiz nokta sıfırın çok az ilerisi. Bir önceki mille bunu buradan kıyaslayabilirsiniz. Sıfırın neredeyse 1 milimetre, pardon 0.01 milimetre, yani bir çizgi ilerisine taştı. Bir öncekindeki boşluk kadar, backlash kadar ilerisine taştı diyebiliriz. Şimdi hadi backlash'e bakalım. Backlash'te ne yapacaktık? Belli bir yönde hareket ettirirken durdurup tam ters yönünde hareket ettireceğiz. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle sıfırı aldık. 90'a gitti. Şimdi geriye alıyoruz ve gördüğünüz gibi hiç backlash yok diyebiliriz. Muhtemelen daha da hassas bir ölçü aleti olsa orada belki gözükebilir ama 0.01 milimetrelik hassasiyetindeki bir alete göre şu an hiç backlash yok gibi. Bir kere daha denemek istiyorum. Bakın 80'in üstünde 70'e gidip tekrar geri dönüyoruz ve yine gördüğünüz gibi 80'in üzerinde ve bir backlash, yani bir boşluk, buradaki somunla mil arasında bir boşluk yok diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi iki tane milimizin arasında bu şekilde bir fark var. 3 boyutlu yazıcı yaparken illaki bilyalı mil kullanmanıza gerek yok. Zaten birçok yazıcıda trapez mil kullanılmış ve baskılar gayet güzel. Benim de en son yapmış olduğum şu baskı gayet pürüzsüz gözüküyor ve bunda da bir trapez mil vardı. Çünkü bilyalı mille trapez mil arasında 4 ya da 5 kat kadar, en ucuz bilyalı milden bahsediyorum. Çin malı bilyalı millerden.
4-5 kat kadar bir fiyat farkı var. Bu fiyat farkını göze alıyorsanız tabii ki 3 boyutlu yazıcınızda da bilyalı mil kullanın. Sonuçta bu baskının yüzey kalitesine yansıyacaktır. Ama CNC yapacaksanız, özellikle iyi bir CNC olmasını istiyorsanız, alüminyum gibi sert metal işleyeceksiniz. Mutlaka ve mutlaka bilyalı mil kullanmak zorundasınız. Ama daha çok ahşap, plastik türevi parçalar işleyecekseniz CNC'de bu sefer dediğim gibi böyle ucuz trapez mil kullanabilirsiniz ama mutlaka somunu böyle pirinç somun değil de gerginliği civatayla ayarlanan şöyle plastik bir somun kullanmalısınız. Şimdilik bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.